Hatırlayacağınız üzere Pancar Ekicileri Kooperatifine ait arsanın altı dönümü yirmi yedi Temmuz iki bin on bir tarihinde iki milyon yüz bin lira üzerinden ihaleye çıkartılmıştı. Kapalı zarf usulü açık arttırmayla gerçekleşen ihaleye Hadi Çağlayan, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği adına Bahamettin Öztürk, Öz Keskin Kılıçlar, Murat Ferhat Çağlayan ve Adem Türkal teklif vermişlerdi. Hadi Çağlayan iki milyon yüz beş bin, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği adına Bahamettin Öztürk iki milyon yüz elli bin, Öz Keskin Kılıçlar iki milyon yüz bin, Murat Ferhat Çağlayan iki milyon yüz bir bin, Adem Türkal ise iki milyon yüz elli bin lira teklif sunmuşlardı. İhaleyi Esnaf Odaları Birliği iki milyon iki yüz bin liraya almıştı.
Şimdi e,
Şeydir, Adem Türkan'ın
Tamam. Şu Necmi Bey, sen e, şunların bana bir teminat mektuplarının hepsini bir çarp bana ver. Anladın mı? Burada tutulmaz. Önemli olan o. Tamam mı? Şöyle diyelim, şöyle denseydi de teklif edilen fiyatın üzerinden denseydi o zaman bizim doğru.
Yüz... Tamam. Evet. Siz de öbür türlü yapabilirsiniz diye onu da düşünerekten.
Muammer anladım. Olmaz. Olmaz.
Ben altmış beşlik de cebimde yani bakın.
Şimdi arkadaşlar e, anladım.
altmış beş yüzde yüzde üçü düşünerekten altmış beş de cebimde.
Ama Muammer Bedel deyince etmiyorsunuz.
Siz altını altmış üç diye rakamla belirtmişsiniz. Aynı şeyi düşündüm ben de.
Tabii tabii tabii. Yani oradaki orada bir kelime şeyi var yani.
Onun şey yok, yanlış yok.
Orada bir şey yok.
Biz onu düşünerek düşünelim yani. Verilen para da limiti falan da şey yani. Buradaki olay esnaf odalarına ve esnafın bir oluşum olması için bizim amacımız var.
Yüksek öyle bir şey. Tabii.
Muzaffer abiye de daha evvel başkanıma da anlattık ama değeri neyse yirmi beş kişinin, yirmi beş milyon kişinin biri de benim yani.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
iki bin yüz elli bir.
elli bir. Evet, evet. Ali Bey.
iki bin yüz elli iki. Nere? Hangi, hangi firma?
Özkesim.
Özkesim kaç? iki bin yüz elli iki.
Murat Bey.
iki bin yüz elli üç.
Ya ne bu ya? Ademciğim.
iki bin yüz elli dört.
Evet.
Aşağı yukarı otuz yıldır tacirlik yapıyorum. altı yıldır e, Esnaf Odaları Birlik Başkanı. Birlik beraberliği hep benimsemişimdir. Ben değil, biz olaraktan olmuşuzdur. Burada da e, bence derisi e, gerçekten doldu yani. Bunu e, bir oluşum yaparaktan bu esnafa yapılacak esnaf e, yakışır bir şekilde biz orayı değerlendireceğiz. Biz kendimize, şahsımıza değil, esnaf odalarını alıyoruz biz burayı.
Anladım.
Sizin de bize katkılarınızdan ama ben yine de beş böyle beş lira daha koyalım yani.
Kaç?
iki bin hayırlı uğurlu olsun. Kırşehir halkına hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
İnşallah Kırşehir'e yakışır bir yer yapacağız orada.
Çiftçimiz için de hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Çiftçimize hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
iki bin iki yüz, iki milyon iki yüz bin T L.
Bahamettin Öztürk yaptığı açıklamada arsa üzerine Kırşehir Form kuracaklarını ve Esnaf Odaları Birliği'ne ait arsaya isteyen iş adamlarının ortak olabileceğini açıklamıştı. Ancak altı dönüm az, kooperatife ait geri kalan arsayı da almamız gerekiyor açıklamalarında bulunmuştu. O dönemde arsanın ucuz fiyata ihale edildiği ve Pancar Ekicileri Kooperatifine üye çiftçilerin haklarının mağdur edildiği belirtilmişti. Aradan iki yıl geçti. Pancar Ekicileri Kooperatifi geri kalan üç bin beş yüz yetmiş beş metrekare arsayı fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin liradan yedi Mayıs iki bin on üç tarihinde ihaleye çıkardı. Ancak ne Esnaf Odaları Birliği ne de başka yatırımcılar fiyat yüksek gerekçesiyle ihaleye katılmadılar. Pancar Ekicileri Kooperatifi yetkilileri o dönemde yaptıkları açıklamada arsanın yeniden ihaleye çıkmayacağını belirtmelerine rağmen bugün yeniden ihale yapıldı. Esnaf Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk fiyatın yüksek olduğunu ileri sürerek mevcut altı dönüm arsanın on dönüme çıkartılması için dört dönümün fiyatının düşürülmesi talebinde bulundu. Bahamettin Öztürk'ün isteği kabul edilerek fiyat üç milyon yedi yüz elli bin liradan üç milyon iki yüz elli bin liraya düşürülerek yeniden ihaleye çıkartıldı. İhaleye yine sadece Esnaf Odaları Birliği adına Bahamettin Öztürk katıldı. Esnaf Odaları Birliği sadece yüz lira artırım yaptı. Zaten mecbur kaldığımız için arsayı alıyoruz açıklamalarında bulundu. İhale Komisyonu Başkanı Muzaffer Tekeli ve Bahamettin Öztürk arasındaki sıkı pazarlığın ardından arsa üç milyon iki yüz altmış bin liraya Esnaf Odaları Birliği'ne satıldı.
Ver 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 ver.
Abi bak.
Kaçma kaçma.
Büyük başkan. Sen de kaç. Beş.
Büyük başkan.
Ver beş, beş lira.
Bir, bir lira daha ver. Bir.
Yok. Beş, beş, beş.
He.
Bana beş. Tamam, hadi, hadi, hayır.
Hayırlı olsun.
altmış aha.
elli beş hayırlı olsun.
Ha yetmiş mi?
Ya, yok elli beş hayırlı olsun.
elli beş hayır hayır.
Abi öyle dedim Muzaffer abi lütfen ya elli beş.
altmış.
E, tamam abi tamam ya.
Tamam abi.
altmış.
Ya Allah Allah.
elli, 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 elli beş.
Benim sen. Senden alırım.
Muzaffer abi elli, elli beş.
Hayır hayır.
Komisyon kaç kişi?
Abi elli beş.
Tamam.
Komisyon benim abi.
Altı kişi.
Başkan. Altı kişi evet.
Ha.
Tamam ya Allah Allah elli beş hayırlı olsun.
altmış ya ne ne
Ya ne var ya Allah Allah.
altmış altmış altmış.
elli beş
altmış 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 altmış.
Ahmettin abi. Ahmettin Dur abi. Yaz abi.
Ne beş bin lira yok.
beş
elli yedi.
altmış.
elli yedi.
altmış ne?
Ya şey.
Buçuk ne ya? altmış.
elli beş abi bırak altmış ya.
altmış.
Siz ben ben
Yazdık abi yazdık.
Abi arkadaşlar tamam mı?
Esnafımıza, halkımıza e, ve sizin de sağduyunuza güvenerekten. Çünkü kendimizin değil bu, e, halkın, esnafın malı. Elimizden geldiği kadar yani limitte zaten e, şeyin bayağı bir üstünde. Daha önce aldığımız yer olduğu için ön taraf bizde, arka tarafta bura olduğu için yani e, özür dilerim mecburiyetten dolayı gibi bir alışveriş yapacağız biz. Limiti biraz daha düşürelim, limiti biraz daha düşürelim dedik ama e, Sayın Başkan bizim vereceğimiz limit bu Muzaffer abi.
Başkanım.
Ellerinden öperim seni. Sen e,
Hayır gözlerinden öperim, sağ olun. Rica ederim, rica ederim. Ben de sizi seviyorum da burada burada e, bizi rahatlatacak, çiftçiye de rahatlatacak.
daha rahat edecek.
Ben ben çiftçiye de söz verdim. Ben açıkladığımız fiyatın üstünde Bahamettin'den ve esnaf odalarından bu parayı alırım dedim.
Başkanım burayı, burayı düzleyelim gel.
Yok. Vallahi verecek gücümüz yok.
Başkanım burayı düzleyelim.
Yok yok. Vallahi yemin ediyorum başkan, yemin ediyorum verecek gücümüz yok.
Yemin etme ya, niye yemin ediyorsun?
Yok verecek gücümüz olsa veririz.
Üç iki yüz elli.
Üç, üç, üç yüz yapalım mı?
Yok, yok bir şans.
Düzle, düzle. Düzle.
Vallahi yok.
Valla geçen gün de
Çıkarttığımız bir fiyat vardı. Onun altında baktık, girmediler, giren olmadı, müracaat eden olmadı. Genel kurulda konuştuk, belli bir fiyata koyduk. Bunun altına inersen ben genel kurulun kararına uymamış olurum.
Evet, ne dinlerim?
Anladın mı? Genel. Ben e, şimdi düşündüğümüz şu. Sen bunu üç milyon üç yüz bir bin lira yapacaksın.
Muzaffer abi elli yok.
üç yüz bir bin lira yapacaksın.
Yok Muzaffer abi elli iki bin lira desen gene alamam yani. Alacak gücüm yok. Benim yetkim o. Alacak gücüm yok yani. Benim yani alacak gücümüz yok. Eğer vermezseniz de biz öbür taraftan satlığa çıkartacağız.
Hayır, hayırlı olsun.
altmış yazıyorum, alıyoruz altmış.
Tamam.
altmış.
Ya arkadaş bir mal pahalı olmaz ki altmış tane ya.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. on bin lira için bu kadar terliyor musun?
Allah mutlaka.
He?
on bin lira için mi terliyorsun?
Ver ver ver. Ver.
Abi bak.
Kaçma kaçma.
Büyük başkan.
Sen de beş.
Kaçma.
Büyük başkan.
Ver ver beş lira.
Bin, bin lira daha verin.
bin lira ne lan?
Bin.
Yok.
Beş, beş.
Bir şey söyleyeyim.
He.
Evet.
Beş. Tamam, hadi hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, elli beş hayırlı olsun.
elli beş, elli beş hayırlı olsun.
altmış aha. Ha yetmiş mi?
Ya, yok elli beş hayırlı olsun.
elli beş hayır hayır.
Abi öyle dedim Muzaffer abi lütfen ya elli beş.
altmış.
E, tamam abi tamam ya.
Tamam abi.
altmış.
Ya Allah Allah.
elli, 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 elli beş.
Benim sen. Senden alırım.
Muzaffer abi elli, elli beş.
Hayır hayır.
Komisyon kaç kişi?
Abi elli beş.
Komisyon benim abi.
Altı kişi.
Başkan. Altı kişi evet.
Ha.
Tamam ya Allah Allah elli beş hayırlı olsun.
altmış ya ne ne
Ya ne var ya Allah Allah.
altmış
otuz bin lira.
elli beş altmış.
altmış altmış. Ahmettin abi.
altmış
Ahmettin
altmış.
altmış.
Dur abi. Yaz abi.
Bak Ben on beş bin lira yok. elli yedi.
altmış.
elli yedi.
altmış ne?
Şey.
Buçuk ne ya? altmış. altmış.
Abi bırak abi.
Siz ben ben
Yazdık abi, yazdık.